Sayın Ünver Sel'le Doğu Bizans, Batı Bizans ve Orta Avrupa liderlerinin kitaplaştırma anılarını yansıtmak istiyoruz. Şu an ikinci videomuzda Cengiz Han'ın çocukları, Cengiz Han'ın imparatorluğunun başlangıcını içeren bir süreci anlatmak istiyorum. Buyurun Ünver abi.
Cengiz Han büyük dedemiz, o soydan gelen bir neslin kişisiyim ben. O çok büyük mücadeleler yaparak devleti kurdu. Orta Asya'da tüm o Mongoloid, Tatar, tüm Türk topluluklarını bir araya getirdi. Hepsinin başında oldu. Elbette ki Cengiz Han'ın babasının katledilmesi, ilaçla katledilmesi, o süreçten sonra Cengiz Han'a karşı da çok büyük işkenceler yapıldı. Ama Cengiz Han'ın arkasındaki en büyük güç Börte ninemiz oldu. Börte Cengiz Han'a güç ve kuvvet verdi. Cengiz Han'ın
Çocuklar
çocuklarını hepsini korudu. Hepsini belli yerlere gönderdi. Mesela Osmanlı İmparatorluğu kendi çocuklarını katletti. İmparatorluğu sürdürmek için devleti. Cengiz Han hiçbir çocuğunu öldürmedi. Cengiz Han her bir çocuğunu ayrı bir bölgeye göndererek yeni devletlerin kuruluşunu sağladı. Cengiz Han'ın Börte'den olan birinci çocuğu Cuci Batı'ya gönderdi ve Altın Ordu İmparatorluğu'nu kurdu. Ondan gelen torunları da Altın Ordu İmparatorluğu'nun devamını sağladı. Yüzyıllarca süren bir imparatorluk. Sonra Cengiz Han'ın öbür çocukları işte İlhanlılar Anadolu'ya da geldi, Orta Doğu'ya da indi. Cengiz Han'ın öbür çocukları Orta Asya'da işte bugünkü Özbekistan ve diğer e, o bölgelerde hakimiyetlerini sürdürdü. E, ama en önemli iş e, Cüci'nin çocukları e, Kazan'ı kurdu, e, Başkırdistan'ı kurdu, e, Kırım'ı kurdu, Çuvaşistan'ı kurdu, e, Dağıstan'ı kurdu. Yani o çocuklar, e, o süreç e, öyle süren bir e, dönem. E, en önemli iş e, Börte'nin e, de e, başlayan e, bu ata binme tekniği.
Buraya sonra böyle anlat.
E, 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 bu
Kapatalım şimdi.
tamam.
Bak.